Herkese merhaba. Bugün hazırlanma videomu erkek arkadaşım seslendiriyor. Nasıl bir şey <laughs> çıkacak ortaya hiç bilmiyorum ama böyle bir şey deneyelim istedik. Başlayalım.
Ee, evet, videoyu ben seslendirecekmişim. Yani haberim bile yoktu ama hadi başlayalım. Üstümüze bir tane ee, beyaz tişört gibi uzun kollu bir tişört edasında bir şey giyiyoruz. Altına kot pantolon. Bu da kemerlerimiz. Geçen göstermiştik. sekiz yüz elli tanesini iki yüz liraya almış. Ucuzdu baya. Derken üstüne bir kaban geldi. Bunlar bu ara çok moda. <laughs> Çok iyi bilirim. Derken kunduralarımızı gördük. Anlamsız bir kunduralar var. Ben çok bayılmıyorum onlara ama olsun. Rujumuzu süreceğiz tabii yani. Ruj önemli. Arabaya gelince çünkü her taraf ruj oluyor. O yüzden çok önemli. Kombin bitti. Flörünü atladık. Yapacak bir şey yok. Çok hızlı geçiyor her şey. Allah'a emanet olun.